Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Şafii mezhebine göre oruçlu olan kişinin misvak kullanması mekruh mudur? Şafii mezhebine göre oruçlu olan bir kişinin zevalden önce, yani öğle vaktinden önce diyelim, misvak kullanması mekruh değildir. Fakat zevalden sonra, yani öğleden sonra misvak kullanması mekruhtur. İbn-i Hacer'e göre zevalden sonra misvak kullanmak mutlak olarak yine mekruhtur. Fakat İmam Ramli'ye göre bir ayrıntı vardır. İmam Ramli diyor ki zevalden sonra, yani öğleden sonra bir kimsenin ağzında uykudan kaynaklanan bir koku oluşsa. Diyelim ki öğleden sonra bir miktar uyudu, uyandı, baktı ki uykudan kaynaklanan bir koku oluştu ağzında. Veyahut da e, öğleden sonra unutarak yemek yedi. Malumunuz unutarak yemek yemek orucu bozmuyor. Ama bu yediği yemek kötü kokuluydu. Ağzında koku oluşturdu ise bu kişinin zevalden sonra misvak kullanması mekruh olmaz diyor İmam Ramli. Fakat İbn Hacer böyle bir ayrım yapmıyor. Diyor her ne kadar öğleden sonra uyumuş ve uyandığında uykudan kaynaklanan bir koku oluşmuşsa ağzında veyahut da unutarak kötü kokulu bir yemek yemiştir. O yemek kokusu oluşsa da ağzında yine zevalden sonra, yani öğleden sonra misvak kullanması mekruhtur İbn Hacer'in yanında. Ama İmam Ramli'ye göre e, diyor ki bu sebepler varsa o zaman öğleden sonra misvak kullanması mekruh olmaz. Burada tabi her iki imama göre eğer ki böyle bir sebepten ötürü bir şey olmamışsa yine zevalden sonra misvak kullanması mekruhtur. Yani sadece oruçlu olduğu için ağzında bir koku vardır. Yani oruçlu olması hasebiyle ağzında bir koku vardır. Ee, burada yine her iki, her iki imama göre de öğleden sonra misvak kullanması e, mekruh olur. Fakat İmam Ramli'nin kavline göre malumunuz dedik ki uykudan sebep veyahut da unutarak bir yemek yemiştir, ağzında kötü koku olmuştur. Bunlardan dolayı zevalden sonra kişinin misvak kullanması mekruh olmaz. Fakat İbn Hacer'e göre böyle bir durum da olsa yine mekruh olur, yine mekruh olur misvak kullanması dedik. Her iki imamın görüşüne göre de amel edilebilir. Her iki imamın kavli de muteberdir. Fakat bir kimse bu durumda nasıl amel etsin? Yani bu konudaki tavsiyemiz nasıldır? Eğer ki bir kimse diyelim ki öğleden sonra bir miktar uyudu, uyandı. Ağzında kötü, kötü koku oluştu uykudan dolayı. Veyahut da öğleden sonra Unutarak yemek yedi, kötü kokulu bir yemek yedi ve ağzında kötü koku oluştuysa bu kimse evinde kalacaksa, bir ortama çıkmayacaksa burada yine ağzını misvaklamaz. Yani İbn Hacer'in kavline riayet etsin, ağzını misvaklamaz. Fakat bir ortama gidecekse ve gideceği yerde de oradakiler bu kötü kokudan, kötü kokudan rahatsız olacaksa o zaman İmam Ramli'nin kavline göre amel edip, amel edip ağzını misvaklayabilir. Yani yine evde tek başına kalsa da İmam Ramli'nin kavline riayet edip misvaklayabilir. E, fakat bizim buradaki tavsiyemiz evde tek kalacaksa, e, bir, bir ortama çıkmayacaksa İbn Hacer'in kavline riayet etsin, ağzını misvaklamasın. Zevalden sonra da e, ağzını misvaklamasın. Ama bir ortama çıkacaksa, bir yere gidecekse ağzını zevalden sonra da misvaklayabilir İmam Ramli'nin kavline göre. Tabi İmam Nevevi'nin belirttiği bir görüş var. Öğleden önce de öğleden sonra da misvak kullanmanın mekruh olmadığına dair bir husus beyan ediyor. Burada İmam Bacuri e, diyor ki İmam Nevevi'nin bunu belirtmesi delil cihetiyledir. Yoksa mezhepte mutlak bir şekilde misvak kullanmak e, mekruh değildir anlamında değil. Yani İmam Nevevi'nin böyle bir kabulü var. Evet. E, fakat İmam Bacuri diyor ki İmam Nevevi bunu belirtti ki e, bununla alakalı delil vardır. Kitabında bunu zikretti. E, yoksa bunu mezhep cihetiyle işte zevalden sonra da mutlak bir şekilde misvak kullanmak mekruh değildir anlamında söylemiş değildir. Yani böyle bir ifade kullanıyor İmam Bacuri, Bacuri haşiyesinde. Kaynak olarak Minhac, Tuhfetül Muhtaç, Nihayetul Muhtaç ve Bacuri kitaplarına müracaat edilebilir. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.